So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, sky is blue. So leave the toxic life to old Negu. You say five folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess you can't face off. You're a hero now. Cyclone, kick, jump, spin, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Pay sorunu.
Ustalar bizi neden bu kadar geç bir saatte çağırdı ki?
Sorun kokusu alıyorum.
Hmm, peynir kokusu alıyorum. Belki bize gece yemeği vereceklerdir. Gece yemeği en sevdiğim on yemekten biridir arkadaşlar. Akşam yemeği, öğlen yemeği, kahvaltı, ikinci öğlen yemeği.
Hiç yemek düşünmediğin oluyor mu?
Tabii ki. Uyurken. Ha, ama o zaman da yemek rüyası görüyorum.
Koruyucular, sizi çağırmamızın nedeni...
Bir peynir yemeği.
Bu Gizem Kalesi'nin birebir kopyası. Peynirden yapılma.
Neden peynirden yapılma?
Çok fazla artık peynirimiz vardı.
Negu ve elemanlarının her an saldırabileceğini duyduk.
Kuzey'in eldivenini almak istiyorlar. Yine.
Kaleyi korumak size düştü koruyucular. Sabah, öğlen ve akşam. Burada kamp kuracaksınız.
Sorusu olan...
Ee, hiç uyumayacak mıyız? Yemek rüyalarımız ne olacak?
Eldiven Negu'nun eline geçerse yan dünyasının geleceği tehlikeye girer. Onu sadece siz koruyabilirsiniz.
Hayal kırıklığına uğratmayacağız.
Kendinizi bilirseniz günü kazanırsınız ve geceyi.
Hmm.
Hey, yapma şunu.
Ee, sadece kaleyi inceliyorum. Hmm, burayı iyi korumak lazım. Burada büyük bir delik var. Yine yakalandık.
Prens Negu, iyi misiniz?
May, Çuğ dünyasında eksik olan tek şey nedir?
Oh, aa, biliyorum. Aa, bir, bir senfoni orkestrası ve bir sanat müzesi ve bir bale topluluğu.
Emko haklı. Baleyi biz yaparız.
Ben tek bir şey dedim ve o kesinlikle bale değil. O kuzeyin eldiveni.
Evet, vay canına.
Evet, evet, evet.
Eldivenimi geri almak için harika bir plan yaptım ve eldiveni geri aldığımda da...
Ona uygun bir fular bulacaksınız.
Hayır, sonunda yan dünyasına hükmedeceğim. Hep bunu yapmak istedim, kimse beni dinlemiyor. Aa, boş verin. İşte en son mutantım.
Evet, bence biraz pişmiş şekeri hak ettik. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Pay, şekerler ne durumda?
Hmm, hmm, hmm. Onları pişirmezsen daha hızlı yiyebiliyorsun.
Ah! Hepsini nasıl yedin?
Basit. Sadece ağzımı iyice açtım ve...
Nasıl yedin değil, nasıl bu kadar açgözlü oldun?
Aç gözlü mü? Ben mi? Çok incindim. Hey, kraker ya da çikolata getirmediniz değil mi? Çok açım.
Ah, daha fazla şeker yerine rahatlatıcı güzel bir müziğe ne dersin?
Alabilir miyim?
Pay, dikkatli ol.
Oh, bu kırık görünüyor.
Çünkü sen kırdın. Oo, neden bu kadar şey olmak zorundasın Pay?
Oh, bana ne cüretle öyle dersin? Ee, dur, e, o benim adım. Olduğum kişiyi değiştiremem.
Tabii ki değiştirebilirsin. Şaşkınlığı bırakıp farklı olmayı deneyebilirsin. Başka biri ol.
Tamam çocuklar, belki biraz uyumalıyız. Zia, ilk nöbeti sen tutsana. Pay, sen ve ben biraz uyuyoruz, ne dersin?
Bence mahsuru yok.
Bence mahsuru yok.
Umarım Negu bu gece mutantlardan birini göndermez.
Hah?
Ha? Uyuyamıyorsun ha?
Pay yemek rüyaları görürken nasıl uyuyabilirim ki?
Pay, hadi artık uyan. Nöbet sırası sende.
Ama daha kekleri yiyeceğiz anne.
Dur. <laughs> Dur yapma. <laughs> Yapmayın. Ayaklarımın gıdıklanmasını hiç sevmem. Bu benim en zayıf noktam.
Nöbet sırası sende.
<laughs> Peki.
Negu'nun mutantlarından biri gelirse bizi uyandır.
Aa, merak etme. Muhteşem keskin kemirgen dişlerim hiçbir şeyi kaçırmaz. Aa! Aa! Oh! Ah! Aa! Oh! Şimdi rahatladım.
Sanırım pay söz konusu olduğunda bir şeyler asla değişmiyor. <laughs>
<laughs> Kesinlikle doğru. İyi misin dostum?
Yeterince konuştun garip maske takan adam.
Ha? Ha?
Ha?
Arkanı yaktığın için üzgünüm. Al bunlardan yiyebilirsin.
Bunlar nedir? Yelpaze sallayıcı?
Yelpaze sallayıcı.
Yani top saçlı?
Aa, onlar kurabiye. Çikolata parçacıklı en sevdiğim.
Çikolata parçacıklı mı? Aa evet, evet. Çikolatanın parçaları en sevdiğim şeydir. Evet.
Kurabiyeyi reddeden bir pay tanıyor musun sen?
Hayır, tanımıyorum. Yelpaze sallayıcı.
Başlama maske takan adam.
Hey, belki Pay sonunda daha iyi biri olmak için yeni bir sayfa açmıştır.
Belki. O kadar çabuk değil.
Eldiven Negu'ya ait.
Ne? Senin sorunun ne? Seninle dövüşmek istemiyoruz Pay ama zorunda kalırsak dövüşürüz.
Hadi Pay, eldivenden uzaklaş.
Oh, üzgünüm arkadaşlar.
Aa! Aa!
Ah, Pay ne zamandan beri öyle tekme atıyor?
Onu durdurmak zorundayız.
Güneşin koruyucusu dönüş!
Baharın koruyucusu dönüş!
Pay dur. Vay.
Kafamı sandığımdan sert mi vurdum? Çünkü iki tane pay görüyorum.
Hayır çocuklar, benim pay. Hayır, pay benim. O bir kopya. Hadi git kopya şey kış.
Öyle mi? Ama eldiveni alan sendin.
Çünkü bunu az önce ondan aldım sana geri vermek için. Onu dinlemeyin. O bir yalancı. İnanılmaz yakışıklı bir yalancı. Planım eldiveni Negu'ya geri vermek olsaydı bunu size verir miydim?
Yani sanırım vermezdin.
Bu bir tuzak. Bir kemirgen tuzağı.
Aa, aa,
Benim nöbetimde olmaz. Ayağımız gıdıklanmasından hiç hoşlanmıyorum. Belki yakışıklı kopyam da hoşlanmıyordur.
aa, aa.
İzin verin. Hmm. İyi atış diye buna derim.
Peki ya eldiven?
Bir saniye. Senin kopya değil gerçek sen olduğunu nereden bileceğiz?
Kopya bende bu var mı?
<laughs> Sana inanıyoruz.
Harika kokulu kurabiyeleriniz olduğunu duydum sanki. Evet var. Hmm, çikolata parçacıklı. Ve bu taraftalar.
Evet doğru. Bu pay.
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs>